Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eşref Gümüşsay. Bugünkü videomda sizlere Dijitsu T V, Android T V'lerde veya diğer marka Android T V'lerde Play Store neden açılmıyor? Play Store neden girilmiyor? Android T V'lerde hesap ekleme neden olmuyor? Bu konu hakkında sizlere detaylı ve kesin çözüm bir video çekeceğim sizlere arkadaşlar. Bu konuda birçok mesajlar aldım. Gerek YouTube kanalımda gerek Facebook, Instagram hesabımda çok mesajlar aldım. Ve bunun başka bir çözümü var mı diye araştırdım ve sonunda buldum. Arkadaşlar çözümü e, televizyonunuzu resetleyeceksiniz. Yani formatlayacaksınız eğer girmiyorsa Play Store'a. Hatta ben sizinle şöyle bir hemen Play Store'ya giriş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi ben de şu an giriyor arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok. Görmüş olduğunuz gibi giriyor. Hatta buradan çıkayım. Bir de bir de kumandamızın setting tuşuna basıp buradaki hesaplar bölümüne geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada Gmail hesabım ekli arkadaşlar. Bunu nasıl yaptım? Sizlere sırayla şimdi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kumandamızın menü tuşuna basıyoruz ve ardından on bir kırk yedi tuşluyoruz arkadaşlar. Evet, bunu Dijitsu T V'ler için söylüyorum. Şu an almadı kodu. Tekrar şöyle, tekrar tuşlayalım. Menü ardından on bir kırk yedi tuşluyoruz ve bekliyoruz. Burada çıkan ekran format ekranı arkadaşlar. Televizyonumuzun diğer ayarlarıyla ilgili bir bölüm çıkıyor. Yine olmadı. Tekrar basalım. on bir kırk yedi. Evet. Görmüş olduğunuz gibi televizyonumuzun faktör menü menüsüne giriş yaptık. Buradan arkadaşlar hiçbir yere girmiyorsunuz. Sadece benim girdiğim yere giriyorsunuz. Yani şurası arkadaşlar. Board init. Burası televizyonumuza format atma yeri. Sakın buralara giriş yapmayın. Çünkü televizyonunuz çöker, anakartı bozulur ve e, kullanılmaz hale gelebilir. Bunu baştan söylüyorum sizlere.
Sadece boot init yazan yere geliyoruz. Kumandamızdan aşağı tuşa basıyoruz. Oraya gelmek için. Evet, boot init'e geldik. Tekrar ok tuşuna basıyoruz ve bize uyarı gelecek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi reset atılsın mı atılmasın mı diye. Evet, biz buradan OK üstüne gelip ok tuşuna basıyoruz. Ve şu an televizyonumuz formatlanıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde kumandamızın bir yerine basmıyoruz. Televizyon kapanıp tekrar açılacak. İlk aldığımız gibi kurulumu yapacağız birlikte. Dijitsu T V'ler için eğer bu kod sizde çalışmıyorsa menü tuşuna basıp yirmi beş seksen tuşlayın ya da menü tuşuna basıp seksen iki sıfır iki tuşuna ba-, basın ya da menü on bir kırk yedi tuşlayın arkadaşlar. Hatta size şöyle göstereyim. Bunun da bir ekran fotoğrafını alın arkadaşlar. Bu kodlar Dijitsu Android T V'ler için geçerli. Bende on bir kırk yedi çalıştı arkadaşlar. Evet, televizyonumuzun açılmasını bekliyoruz. Evet, kuruluma başlayın diyor. Kumandamızın şu ileri tuşuna basıyoruz. Buradan Türkçeyi seçiyoruz. Tekrar ileri. Buradan İstanbul saatimizi seçiyoruz. Tekrar ileri. Burada evde internetiniz varsa modemini giriyorsunuz. Yoksa da, e, ileri yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan ana sayfa işaretli olan yeri aşağıya gelip T V olan yeri işaretliyoruz. Yani ok tuşuna basıyoruz ve tekrar ok tuşuna bastığımız zaman kurulum bitmiş oluyor arkadaşlar. Bu formatlarken televizyonunuzda hiçbir kanal kalmıyor arkadaşlar. Kanallarınız siliniyor. Bu arada bunu da söyleyeyim. Ee, Dijitsu T V'ler için kanal aramayı da bir sonraki videoda sizlerle paylaşım yapacağım arkadaşlar. Bu gelen uyarıya iptal et diyorsunuz. Hemen televizyonumuzu internete bağlıyoruz arkadaşlar. Bunu yap-, bağlamak için de setting tuşuna şöyle Şuradaki tuş arkadaşlar, şey tam netleşmiyor. Setting tuşuna basıyorsunuz. A'ya gelip ok tuşuna basıyorsunuz. Aşağıdaki kablosuza gelip tekrar ok tuşuna basıyorsunuz. Ve ev, evde bulmuş olduğunuz modemi seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben iki bura. Hemen şifresini girelim. Evet, şifremize girdik. Görmüş olduğunuz gibi ağa bağlandı. Hemen bize bir uyarı geldi. İnternete bağlanır bağlanmaz. AirPlay yeni sürümü bulunmuş arkadaşlar. Güncellensin mi diyorsunuz. Biz buraya bir sonraki bir dahaki sefere işaretliyoruz. Sonra güncelleriz arkadaşlar. Evet, buradan çıkıyoruz. İnternetimizi bağladık. Tekrar geri geliyoruz ve buradan hesaplar bölümüne geliyoruz. Burada kullanmış olduğunuz arkadaşlar hesabınızı ekleyeceksiniz. Yani Gmail hesabı olabilir, Hotmail hesabı olabilir, Outlook hesabı olabilir. Hesabınızı buraya ekliyorsunuz. Ben kendi hesabımı ekliyorum. Burayı büyük ihtimalle sansürleyeceğim arkadaşlar. Evet, ileri tuşuna basıyoruz ve bizden şifre istiyor. Şifremizi de girelim. Tekrar ileri tuşuna basıyoruz. Evet arkadaşlar, e, az önce telefonuma bildirim geldi Gmail'den. E, oturmuşuz başladınız diye. Evet, ben de işaretledim. O yüzden video kesildi burada. Tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan hesap ekle bölümünden Hotmail, Gmail, Outlook veya diğer mail hesabınız varsa ekliyorsunuz. Şifre, şifrenizi giriyorsunuz ve telefonunuza bildirim geliyor. Bu bildirime evet benim seçtikten sonra buraya hesap eklenmiş oluyor arkadaşlar. Burada işimiz bitti. Şimdi geri tuşuna basıyoruz ve kumandamızın Home tuşuna basıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi daha önce yüklemiş olduğum uygulamalar, programlar hepsi silindi arkadaşlar. Burada sadece Netflix ve YouTube kalmış. Burada e, Play Store'a eklemek için artı tuşuna basıyoruz.
Buradan Play Store'un üstüne gelip bir kere seçiyoruz ve Play Store ana ekranımıza, yani Home e, tuşundaki menüye eklenmiş oluyor. Bakalım Play Store'a giriş yapmış olmuş muyuz? Hep beraber bir görelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Play Store giriş yapıldı. Ee, oyunlara gelelim. Oyunlar da açılıyor. Uygulamalara gelelim. Uygulamalar da açılıyor arkadaşlar. Ayarlardan buradan uygulamaları otomatik olarak güncelle dersiniz. Evet, bu ayarları yaparsanız e, hiçbir sorun kalmayacak arkadaşlar. Yani telef- e, televizyonunuzu formatlıyorsunuz ve Play Store'a giriş yapılıyor ve hesap ekle bölümünden de, de hesap eklemiş olabiliyorsunuz arkadaşlar. İnşallah bu video sizlere faydalı olmuştur. Ee, elimden geldiğince size detaylı olarak anlatmaya çalıştım. Eğer kafanızda herhangi bir sorun olursa veya e, bilmek istediğiniz bir şey olursa bu videonun altında yorum yapabilirsiniz. E, tüm yorumlara tek tek cevap vermeye çalışacağım. E, bu video bu kadar. Dediğim gibi kafanızda sorular takılırsa yorum yaparsınız. Elimden geldiğince yorum yapmaya, yorumlarınıza cevap vermeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.